Bugün yalnızlıktan nasıl kurtulurum konusunu işlemeye karar verdim. Evet, yalnızlık iki türdür. Öncelikle bunu aklımıza tutalım. Peki bu türler nelerdir? Birincisi sosyal izolasyondur. Yani ailemiz, arkadaşlarımız ve diğerleri olmadan saatlerce yalnız başımıza zaman geçirme durumudur. Bir diğeri başkaları tarafından kendimizin ya da ihtiyaçlarımızın önemsenmediğini düşünme durumudur. Şöyle düşünün, kalabalıkta bile yalnız hissederiz. Bu iki duygu durumu her zaman çakışmaz. Yani yalnız yaşadığımız halde yalnız hissetmeyebiliriz. Peki yalnızlıktan kurtulmak için ne yapabiliriz? Sahip olduğumuz çoğu arkadaş ilişkimiz yüzeyselse öncelikle daha derin arkadaşlıklar kurmayı, onlarla birlikte zaman geçirebilecek ortamlar hazırlamayı, konuşmaktan çok onları dinlemeyi ve anlamayı deneyebiliriz. Ama bunları yapabilecek sosyal çevrem yok diyor da olabiliriz. Bu durumda beynimizdeki geçmiş arkadaş fihristimizi gözden geçirebiliriz. Başlangıçta görüşmelerimizden fazla şey beklemeyelim. Çünkü biliyorsunuz ki arkadaş ilişkileri kurmak zaman ister. Bir teklifimize hayır dediğinde hemen ondan uzaklaşmak yerine biraz araya zaman koyalım ve daha sonra yeniden deneyelim. Bu araya koyduğumuz zamanlar sayesinde zaman içerisinde onun hayatında bize yer açtığını gözlemleyeceğiz. Yani bu noktada biraz sabra ihtiyacımız var. Katılma fırsatı bulduğumuz toplantılarda hissettiğimiz yalnızlığı kişisel yetersizliğimizden değil, sosyalleşme çabalarımızdaki eksikliğin bir sonucu olarak görelim ve denemeye devam edelim.